Herkes O Ses YouTube'a hoş geldi. Hadi hemen başlayalım. Ve evet, şimdi sahnemize ilk ve bu programı başlatan yarışmacımızı çağırıyoruz. Alkışlarınızla sahnemize Kahve Köpüş'ü çağırıyoruz. Merhabalar, ben Kahve Köpüş. Bugün size şarkı söyleyeceğim. Jürilerimiz öbür tarafta. Ha, tamam. Şimdi şarkını başlatabilirsin Kahve Köpüş. Alkışlarınızla Kahve Köpüş şarkısını söylüyor. Ne kadar oldu bu hayatı geleli söyle, ne olacaksın büyüyünce diye sorulan sorular tarih oldu ama senin kafan hala dolu. İşte benim listesine, işte onun listesine paylaşıyorsun hayatı üç kuruş sevginle mi? O da mı aldattı seni be? Ne kaldı geriye? Bak sen ne yazık ki klasik bir tablosun dostum. Ne yaparsan yap boşsun. Tamam okumuşsun ama yetmezse bununla bitmez. Çıkacaksın kabuğundan, ona göre yaşamayı öğreneceksin. Çıkacaksın kabuğundan, ona göre yaşamayı öğreneceksin. Ama önce bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek. Saklayıp gömeceksin. Senden başka kimseler göremeyecek. La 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 la. La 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 la. Bir kadın çizeceksin, onun gibi bırakıp gitmeyecek. Onun gibi bırakıp gitmeyecek. Saklayıp gömeceksin. Senden başka kimseler göremeyecek. Na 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 na. Ve alkışlarımız Kahve Köpüş için.
Şimdi Bayan Tilki ve Timsah Timo Bey döndü. Maalesef Max Bey dönmedi. Kahve köpüş. Max Bey dönseydi onu mu seçecektin? Ben üzülerek söylüyorum ki buraya gelmeden önce birini seçtim ve bu Max Bey değildi. Üzgünüm Max Bey. Siz de çok iyi birisiniz ama yani dönseydiniz belki fikrim değişebilirdi. Ama maalesef ki işte sizi seçemem. Kararlar açıklanmadan birkaç dakika konuşulur. Şimdi kahve köpüşü jürilerimizle yalnız bırakıyoruz. İlk olarak nedenini, sonra da kimi seçtiğini bize açıkla kahve köpüş. Ben buraya gelmeden önce dediğim gibi bir kararım vardı. Ama değişti sanırım. Çünkü çok değişik bir hava zaten buraya gelince. Onun için böyle bir garipleştim şimdi. Kararım değişti. Biraz daha düşünmem gerektiğini düşünüyorum. Jürilerimizin de yorumlarını duymak isterim gerçekten. O zaman ilk önce ben başlıyorum Timsah Timo. Senin de bir itirazın yoksa ben başlıyorum yorumlara.
Tabii ki başlayabilirsiniz.
Şimdi benim takımıma ilk olarak gelecek kişi sen olursan gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü ben Manga'nın şarkılarını çok severim. Hep dinlerim ve mükemmel söyledin. Nakaratını da zaten çok güzel yaptın. Onun için ben senin buraya ilk yarışmacım olarak buraya gelmeni, yani benim takımıma gelmeni çok isterim. Sonraki başarılı yarışmacılarla beraber size istediğiniz şarkıları seçeceğim. Ve benimle gelirsen seni büyük bir şekilde, büyük bir O Ses YouTube bölümünde elemem. Çünkü çok güzel bir manga şarkısı söyledi. Yani benim kalbimi kazanmanın bir yolu da manga şarkısıyla gelmek. Bu yüzden sen de manga şarkısıyla geldiğin için benim takımıma gelmeni çok istiyorum. Buyurun Timo Bey. Buyurun Timo Bey.
Şimdi ben ilk yarışmacı olarak benim takımıma gelirsen harika şeyler yapabiliriz seninle. Hatta istersen seni bugünlerde iftar sofrasına bile götürebilirim.
Gerçekten bu söyledikleriniz harika Timo Bey. Ama ben oruç tutmadığım için maalesef gelemem onlara sizi seçsem bile.
Ha tamam, her neyse istediğiniz bir yere gelirsiniz benimle. Yani beni seçerseniz çok mutlu olurum. Beni seçmenizi de çok isterim. Çünkü Tilki Hanım'ı, Bayan Tilki yani birçok yarışmacı onu seçecektir. Çünkü o yani bilirsiniz işte o işte ne bileyim Bayan Tilki, çünkü o çok ünlüdür.
Bu yüzden benim takımıma gelmeni çok isterim. Yani bir sonraki, yani hatta senden bile yardım alabilirim. Elemelerimde seni elemeyeceğim. Kesinlikle bundan emin olabilirsin.
Ben neden dönmediğimi size bir açıklayayım. Öncelikle ben mükemmeliyetçi biriyim. Ve benim gibi mükemmeliyetçi erkekler bugünlerde zor bulunur. Bu yüzden ben dönmedim. Çok iğrenç söylediğini söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem. Çünkü güzel söyledin ama ben nakaratını hiç beğenmedim. Bu nakaratta bir sorun var. Çünkü bir kelimeni yanlış söyledin. Bunu düzeltmek için düzeltmen gerekiyordu ama düzeltmemişsin, çalışmamışsın anlamına geldiğini düşündüğüm için sana dönmedim. Teşekkürler Max Bey. Teşekkürler Bayan Tilki. Teşekkürler Timo Bey. Şimdi nedeni kendisini hem çok seviyorum. Zaten hepiniz çok değerlisiniz ve hepinizi çok seviyorum. Yani hepinizi çok seviyorum. Ama nedeni kendime daha yakın bulduğum, hissettiğim ve şarkılarını da çok beğendiğim biri olmasıyla nedeni bu olması nedeni le ben Bayan Tilki diyorum. Alkış, alkış, alkış. Ah, sağ ol canım, beni seçtiğin için çok mutluyum. Çok ilk yarışmacım bir manga şarkısıyla girdiği için takımıma çok mutluyum. Gel sarılırım. İyi ki benim takımıma geldin. Çok teşekkür ederim. Oh. Rica ederim Tilki bayan Tilki. Timo Bey, lütfen siz de beni affedin. Gerçekten sizin şarkılarınızı da mükemmel buluyorum. Ama Bayan Tilki'yi seçmek bana daha yakın geldiği için onu seçtim. Umarım beni anlayışla karşılıyorsunuzdur.
Tabii ki her yarışmacının fikri ayrıdır.
Teşekkür ederim Bay Tilki. Bay Tilki mi? Pardon Timo Bey. Ay işte böyle çok heyecanlandığım için bazen konuşamıyorum da. Gerçekten Max Bey, siz dönseydiniz sizi de seçebilirdim aslında.
Biliyorum ama zaten takımımı yeteneksizlerle doldurmak istemem ben bir kere. Ya yeteneksiz değilsin aslında da ne bileyim, beğenemedim seni.
Pekala, tamam. Şimdi alkışlarınızla bugünü bitiriyoruz ve kahve köpüşü kulise davet ediyoruz.
Evet. Şimdi umarız bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı... Of biraz bağırma ya, düştüm bağırışından. Pardon. Pardon Bayan Tilki. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Videomuzu likelamayı, abone olmayı ve istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki O Ses YouTube videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alkışlarınızla videomuz bitsin.